Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte daha önce bende hiç görmediğiniz bir işlem yapılacak ve saçlarımı palette U ile açacağım. Böyle yanında e, emelleri var ya, onları bir göstereyim size. Çünkü saç boyutunuza göre de ayarlamış olursunuz. Ben bundan iki kutu aldım. İçerisinden şöyle ilk olarak oksidanını göstereyim. Aslında benim izlediğim videolarda bunun içinden çıkan oksidan yüzde on ikilikti. Ama ne hikmetse yüzde on bir nokta beşe indirmişler. Yani e, anlamadım <laughs> sebebini. Yani sıfır nokta beşlik e, oranı neye bırakmışlar bilmiyorum. Bunun içinde de elli mil varmış. elli mil e, sanki yok gibi <laughs> geldi ama e, var denmiş elli mil. Bir de kapağı falan farklıydı. Biraz kutunun içeriğini değiştirmişler açıkçası. Daha önceden baktığınız diğer videolardakinden biraz farklı, onu söyleyebilirim. yüzde on bir nokta beşlik bir oksidasyon kremi var. Sonrasında şöyle açıcısı var. U I L renkli açıcı krem formunda bu. Tam bir boya tüpünde. Aynı paletin diğer boya formlarında gibi. Netledin mi? Netledin. Tamam, bu var. Bu da elli mil bu arada. Onu da göstermiş olayım. Bir başta zaten gösterdim gerçi, çok önemli değil. Bir de şöyle açıcısı, toz açıcısı var. Bu da renk aktifleştirici olarak geçiyor. Geçiyoruz. Şöyle bir tane saç maskesi var. Bu maskeyi de e, duşta kullanacağım. iki dakika boyunca saçlarımda bekletiyor olacağım. Bu da on beş millik bir maske. Zaten iki tane e, bende olduğu için ikisi bana yeter diye düşünüyorum. Şöyle neredeyse yani koyu kahveyi bile açtığını vaat ediyor. Şu arkadaki skalayı da şöyle göstermiş olayım. Benim saçlarımın bazısı bu noktada mesela, bazısı bu noktada, bazısı bu noktada. Nasıl olacak, nasıl eşitleyecek hiçbir fikrim yok. Merak içerisindeyim. Tabii ki bu bir açıcı olduğu için bunun üstüne bir de boyama istiyor. Boya ya da işte böyle cila formatında bir şey yapmayı planlıyorum. Tam olarak boya olmayabilir ama bu videoda sadece bu açıcı halini göstereceğim. Bir de kullanım kılavuzuyla eldivenimiz çıkıyor. Şöyle. Evet, kullanmadığım bir tişört giydim geldim. Normalde ürünü bunun içerisine karıştırın diyorlar ama ben iki tüp yapacağım ya. Şimdi ben eğer ki bu ikisini aynı anda tüplere böyle birleştirerek yaparsam bunun içerisinden bu baloncuklar oluşturuyor. Bekleme süresini açtığım için e, ve taşma yapıyor. O nedenle ben şöyle kapta kullanacağım ama siz tek tüp kullanıyorsanız bununla gerçekten çok konforlu bir şekilde saç boyama işlemi yapılabiliyor. O yüzden bunu da kullanmanızı tavsiye ederim. Ama iki kutu kullanacaksanız bu daha mantıklı olacaktır. Öncelikle bu yüzde on bir nokta beşlik oksidan aktarmakla başlıyorum. İkinci oksidanı koyuyorum. İki tane yirmi gram toz aktifleştiriciyi kullanıyorum şimdi.
Bu renk açıcı kremlerini kullanmadan önce bunu iyice karıştıracağım. E, çünkü bunların hepsini beraber bu kabın içerisinde homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırmam gerekiyor ama bunları da katarsam biraz daha zor olacak işim. Şöyle. Yani şöyle bir kıvam oldu. Şimdi üstüne o renk açıcı boyaları da katacağım. Bu ilk tüpüm. Aslında tüp renginden de fark ediliyorsa on iki bire o kadar çok benziyor ki. Bence bunun on iki birden tek farkı içerisine kattığımız o toz açıcı olan kısım. on iki bir de çünkü çok iyi açıyor. Ve bence neredeyse dört tona kadar açıyor on iki bir. İkinci ürün paketimi açıyorum. Böyle iyice karıştırmam gerekiyor. Homojen ve kıvam elde etmem lazım. Kesinlikle buna çok dikkat etmelisiniz. Rengi çok tatlı. Önce şöyle saçlarımı bir göstereyim sizlere. Diplerden başlayarak şöyle, şöyle. <laughs> Diplerimi asıl şöyle göstereyim. Bir buçuk aylık bir saç arkadaşlar. Bu bir buçuk ay önce on iki yirmi bir ya da on iki bire falan boyamışımdır ben bunu. Şöyle göstereyim. Şuralardan da ayrıntılı göstereyim ki hani benimle ne derece eş saçlarınız var, en azından konuyla ilgili fikriniz olsun. Asıl olay şimdi başlıyor arkada. Asıl burayı görün. Ya. Çok kötü değil mi?
İlle de işte kırk beş dakika bekleyeceğim ya da otuz dakika bekleyeceğim gibi bir süre belirtmedim kendime. E, durumuna göre bakacağım. En az bir otuz dakika kalır diye düşünüyorum. Zaten şimdi yaklaşık işte dediğim gibi bir süre geçtim. E, bir otuzuncu dakikada bakacağım. Gerekli görürsem bir on dakika daha arttırırım onu. kırka tamamlarım. Bir bakacağım ama duruma. Şimdi bekliyorum. otuz dakikam doldu. Şimdi göstereceğim size. O dipler gerçekten açıldı. E, bu arada poşet gerçekten şart. Buralar mesela nemli. Buralar inanılmaz çabuk bir şekilde kurudu. Şöyle göstereyim. Bayağı açtı. Son adım olan maske aşamasına geçiş yapıyoruz. Ee, saçlarımı yıkadıktan sonra ben bu arada genellikle böyle ilk e, saçları boyadığınızda şampuanlamayın diyorlar ama ben asla şampuanlamadan çıkamam o banyoda. O yüzden bunu önce bir akıtacağım. Ardından saçlarımı e, şampuanlayacağım. Son aşama olarak da şöyle bir maskeleme yapacağım. Maskeyi de yaklaşık böyle üç beş dakika arası bekletmeyi planlıyorum. Sonrasında görüşüyoruz. Önce ıslak halini de göstermek istedim size. Çünkü ben ufak çaplı bir şok yaşadım. Yarın işe gideceğim. E, normalde saçlarını açan kişilerin hiçbirinin saçlarını ben böyle görmedim. Ben bununla yarın nasıl işe gideceğim? Sonuç bu şekilde ama ben daha çok şu an sonuçtan çok yarın işe nasıl gideceğimle ilgileniyorum galiba. Çünkü beni biraz şey yaptı ya. Gerçi gün ışığında o kadar değil galiba. Banyoda bir tup turuncu görünüyor, anlatamam size yani. Gün ışığındaki halde bu şekilde. Şu an ertesi gündeyim. E, dün çekmiştim ama karanlığa kaldığım için bilmiyorum, oraları paylaşayım. Şöyle görünüyor. Uçlar biraz daha açık ama dipler bir tık daha turuncu ama bence yani çok büyük bir fark yok, eşit. Sanki böyle bir boyama yapar gibi boyadım. Bence konforlu da oldu benim için. Ben biraz şeyden korkmuşum ya, bir taraf çok turuncu, bir taraf çok böyle açık kalır mı? E, dip uç arasında değil de böyle hani dibine atıyorum burası koyu, şurası açık bir şey olur mu diye korkmuşum. Ama hiç öyle bir sorun yaşamadım açıkçası. Gayet güzeldi. Zaten çünkü benim saçım böyle dipten koyu, uçlara doğru açık geliyordu ya. Aynı o e, tonlamayı bence tutturdu. Şu arkayı ben size video başlamadan önce göstermiştim. O arkayı bir göstermek istiyorum hemen. Arkalar bu şekilde. Bence gayet e, iyi açtı. Hatta ben şunu dedim ki e, normalde böyle sarı saça saç alıştırana kadar böyle beş altı boyama on iki birlerle yapıyoruz ya. Dedim ki hiç gerek yokmuş ya. Yani zaten bence o tüpün içindeki on iki bir gibi bir ton. O da mavi tonda. Belki onun bir tık daha açığıdır. İçindeki oksidan da yüzde on iki on ikide sadece bir renk aktifleştirici falan var. Çok büyük bir yıpranma vesaire hiç, yani normal sanki on iki bire boyamışım gibi aslında saçlarım. Öyle bir e, yıpranmışlık hissetmedim açıkçası. İyi durumda. Şöyle şuralardan da açarak göstereyim size.
Yansımalar olabilir ama benim şu anda gördüğüm aynada e, her şey gayet eşit. Böyle buradan şuralara doğru. Bu dipler biraz daha turunculuklar var. Okey ama e, problem değil. Çünkü dipler daha koyu olabilir. Onunla bir sorun yok. Uçlar zaten daha açık. on birli bir görünümde elde etmiş olabilirim. Bu şekilde ben sevdim. Neyse, şimdilik benden bu kadar. E, U I L videomu da umarım beğenmişsinizdir. Çünkü YouTube'da baktığımda hiç gerçekten doğru düzgün böyle bir detaylı anlatımlı bir video yoktu. Ben de bu böyle bir e, ilk bir video oldu. Biraz e, daha bilmeden bir <laughs> şeyin azizliğinde çektim. Belki sonra ilerleyen zamanlarda yine bu kadar saçlarımı işte bir, bir buçuk ay falan bekletti, beklettiğim bir dönem olursa tekrar bir U I L boyaması yaparım. Bunu biraz daha profesyonel yaparım bu sefer. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.